Mutlu günler. Bugün on üç Ocak Pazartesi, saatlerimiz tam on ikiyi gösteriyor. Haftanın ilk işlem gününde satır arasında kalanları ve günün önemli başlıklarını ekranlara getirmek üzere karşınızdayız. Paranın nabzı başlıyor. Amerika'da geçtiğimiz hafta açıklanan tarım dışı istihdam verisi beklentilerin oldukça gerisinde kaldı. İşte bu haberin yarattığı etkiyle haftanın son işlem gününde Borsa İstanbul yüzde ikinin üzerinde artış kaydetti ve böylelikle geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri haftalık bazda yüzde üçe yakın değer kazandı. Analistler Amerika Merkez Bankası Fed'in gelen bu kötü veriyle tahvil alımlarının azaltılmasına ara verebileceğini bildirirken dolar düştü, altınsa bin iki yüz kırk dolar seviyesine yükseldi. Peki diğer yatırım araçlarının haftalık performansı nasıldı? En çok ne kazandırdı? İzliyoruz.
Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri haftalık bazda ortalama yüzde iki virgül doksan beş yükselirken BIST yüz endeksi haftayı altmış yedi bin dokuz yüz on iki puandan tamamladı. Borsa İstanbul'un en değerli şirketleri ise yirmi sekiz virgül sekiz milyarla Garanti Bankası, yirmi altı virgül yedi milyarla Akbank, yirmi dört virgül beş milyarla Turkcell şeklinde sıralandı. Döviz cephesinde ise Amerikan dolarının satış fiyatı serbest piyasada bir önceki haftaya göre düşüş göstererek iki lira on altı kuruşa, Euro'nun satış fiyatı da iki lira doksan altı kuruşa geriledi. Geçtiğimiz hafta satış fiyatı üç lira altmış kuruş olan İngiliz sterlininin satış fiyatı ise üç lira altmış bir kuruş seviyesine gelerek yükselişini sürdürdü. Kapalı çarşıda işlem gören yirmi dört ayar külçe altının gram satış fiyatı haftayı yüzde sıfır virgül otuz beşlik artışla seksen altı lira yetmiş beş kuruştan kapatırken, Cumhuriyet altınının geçtiğimiz hafta beş yüz seksen lira olan satış fiyatı değişmedi. Aralık ayında aylık tahvil alımını yetmiş beş milyar dolara çeken Amerikan Merkez Bankası Fed, açıklanan verileri yakından takip edeceğini açıklamıştı. Amerika'da geçen hafta istihdam verisinin beklentilerden düşük gelmesi sonrasında dolarda hareketlilik yaşandı. Veri öncesinde iki virgül on sekizin hemen altında işlem gören dolar iki virgül on altıya geriledi. Altının ons fiyatı da veri sonrası yüzde bir virgül üç artarak bin iki yüz kırk üç dolara yükseldi. Borsa ise yüzde ikinin üzerinde bir yükseliş kaydederek haftanın en çok kazandıranı oldu.
Eskiden alışverişten sonra fiş almak bir alışkanlıktı ama bu alışkanlık yavaş yavaş kayboluyor. Fiş almayanların sayısı her geçen gün azalıyor ancak alınmayan ve kesilmeyen her fişin hem esnafa hem de müşteriye faturası çok ağır. İşte bu ağır fatura.
Buyur abi. Ne kadar abi? on lira.
Müşteriden fiş alışkanlığı yok. Fiş almıyorlar yani, genellikle kesiyoruz ama ya yok lütfen atın diyor, ben ilgilenmiyorum. Bak yani genellikle fişler hep atıyorum çöpe yani. Almıyorlar, kimse almıyor.
Bugünün fişleri çöpte mi?
Tabii. Alan yok çünkü.
Aklıma gelmiyor, o yüzden acele alışveriş ediyorum.
Artık fiş almak pek çok kişinin aklına bile gelmiyor ve gördüğünüz gibi o fişlerin çoğu çöpe gidiyor. Ancak alışverişten sonra fiş alıp almama konusunda bir kez daha düşünmek gerekiyor. Çünkü fiş almayan müşteriye ceza kesiliyor.
Biz de mi ceza alıyoruz?
Aynen öyle.
Aa, ben hiç de değil mi kesmeyin diyorum. Ay bundan sonra kesecek. Bak aldım.
Teşekkür ettim.
Fişi almadınız.
Ne bileyim ya, şimdi çok şey az diye önemsemedim.
iki bin on dördün vergi cezaları yeniden düzenlendi. Satın alınan bir sakızın bile fişini almak gerekiyor. Aksi halde tüketiciye otuz sekiz lira para cezası kesiliyor.
Ya sakız aldığımızda almıyoruz da genelde onun dışında ne alabilirsek alıyoruz.
Bir dönemin sloganı önce alışveriş sonra fişti. Ama bu slogan tarihe karışacak gibi.
Eskiden vergi iadesi için insanlar fiş toplarlardı, alırlardı. bir lira bile olsa fişini alırdı. Ama şimdi öyle bir şey olmadığı için hiç kimse fişini almıyor.
Tabii ki sadece müşteri değil, esnafın da vergi cezalarından ağzı yanacak gibi. Eğer esnaf sattığı malın fişini kesmezse cezası yüz doksan liradan başlıyor, doksan yedi bin liraya kadar çıkıyor.
Biz genelde müşteri almasa da fişi kesip kasanın üzerine bırakıyoruz.
Bir ayrıntı daha, alışverişlerde sekiz bin lirayı geçen ödemelerin nakit olarak tahsil edilmesi yasak. Ödemenin banka aracılığıyla yapılması gerekiyor. Bu yasağa uymayanlara ödediği tutarın yüzde beşi oranında ceza kesilecek.
bir Şubat'tan itibaren cebinde parası olmayan tüketici araba alamayacak. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu taksit sayısını dokuz ayla sınırlandırdı. Kuyumculuk, telekomünikasyon, gıda ve akaryakıtta taksit uygulamasını tamamen kaldırdı. Yapılan bu düzenlemeyle mobilya, beyaz eşya, tatil ve araç kiralama dahil olmak üzere mal ve hizmet alımlarında artık taksit süresi dokuz ayı geçemeyecek. Yeni düzenlemeyle ayrıca sıfır ya da ikinci el arabalar için taşıt kredisi kullanmaya plan, planlayanların bir miktar nakdi de olmak zorunda. Taşıt kredisinde peşinat ve vade sınırlanmasından etkilenmek istemeyenler işte bu sebepten dolayı araba almak için bankalara akın ediyor. Yılın tamamında verilen kredilerin yüzde otuz beşi geçen yılın son beş haftasında kullanıldı.
Bundan sonra vergiler dahil satış fiyatı elli bin T L ve altında olan taşıtlar için tüketicilerin cebinde en az bu rakamın yüzde otuzu yani on beş bin T L'nin bulunması şart.
bir Şubat'ta hayata geçecek taşıt kredilerinde artan peşinat limiti ve kırk sekiz ay üst sınır düzenlemesine yakalanmak istemeyen tüketiciler işte bu sebeple bankalara akın etti. B D D K'nın yirmi altı Kasım'da yaptığı ilk açıklamanın ardından bankaların ve finansman şirketlerinin kullandırdığı taşıt kredilerinde patlama yaşandı. yirmi altı Kasım'dan yıl sonuna kadar geçen beş haftada bankalar ve finansman şirketleri toplam bir nokta dört milyar T L'lik taşıt kredisi kullandırdı. Vatan Gazetesi'nin haberine göre bu rakam yılın tamamında verilen taşıt kredilerinin üçte birine denk. Son haftalarda artan taşıt kredisi talebinde yeni düzenlemenin getireceği sınırlamaların yanında otomobil şirketlerinin düzenledikleri yıl sonu kampanyaları da etkili oldu. on yedi Aralık'taki rüşvet ve yolsuzluk operasyonu sonrasında kurlarda yaşanan yüzde yedilik artışın yeni yıldan itibaren fiyatlara bir miktar yansıtılacağı beklentisi de otomobil talebini bir miktar öne çekti. Dolayısıyla B D D K'nın kredi kartlarında taksit sınırlaması ve taşıt kredileri için hazırlanan taslağı açıkladığı yirmi altı Kasım'dan bu yana alınan taşıt kredisi tutarı bir milyar sekiz yüz yetmiş altı milyon T L'ye ulaştı.
Kış aylarının şiddetini artırmasıyla doğalgaz faturaları da hayli kabarık gelmeye başladı. Binlerce kişi gelen yüklü faturaların altından kalkmakta zorlanıyor ve pek çoğu da faturasını ödeyemiyor. Doğalgaz dağıtım şirketleri ise bu durumdan rahatsız. Bazı şirketler Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na şikayetlerini bildirdi. İşte detaylar.
Hiç doğru düz yakmadık, üç yüz geldi bu sefer.
Çok. üç yüz elli, yetmiş beş metrekare.
Çok daha fazlasını ödeyen de var. Doğalgaz faturaları şu günlerde hayli kabarık ve aboneler o ağır faturanın altından kalkmakta güçlük çekiyor.
Zorlanıyorsa bir devlet bize yedi yüz elli lira maaş veriyor beyimden, rahmetliden.
Ödemediğiniz oldu mu?
Bazı sıkıntı çekiyoruz, borç alıp ödüyoruz mecburen. Soğukta oturacak değiliz herhalde.
Çıkarıp da tık diye veremiyorsun. Bir sıkıntı oluyor yani.
Türkiye genelinde on milyon doğalgaz abonesi var. Tüketim miktarı yılda kırk altı kırk yedi milyon metreküp. Tüketicinin yüzde kırk sekizi faturasını zamanında ödeyemiyor. Bazı abonelerse hiç ödeyemiyor.
Bayağı zorlanıyoruz. İki kişi çalışıyoruz mu aynı zorlanıyoruz.
Ödemediğiniz oluyor mu hiç?
Oluyor. İki fatura ödemiyoruz. Sonra kötü oluyor şimdi.
Son zamanlarda doğalgaz faturasını ödemekte zorlananların sayısı hızla artıyor ve dağıtım şirketleri bu durumdan çok rahatsız oluyor. Doğalgaz dağıtım şirketleri bu rahatsızlığını Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na iletti. Doğalgaz aboneleri son ödeme tarihinden sonra on beş gün içinde uyarılıyor. Eğer fatura ödenmezse doğalgaz hizmeti verilmiyor. Müşterinin dağıtım şirketine olan borcunu üç ay geciktirmesi durumundaysa abonelik sözleşmesi sona erdiriliyor.
İyi, o zaman ölelim soğuktan.
O zaman soğukta otururuz, ne yapalım?
Dağıtıcı şirketler faturalarla ilgili bir düzenleme daha istiyor. Doğalgaz faturasına kayıp kaçak bedeli de eklensin diyor. Eğer öneri kabul edilirse tüketici yüzde on daha fazla para ödeyecek.
Şans oyunlarında son beş yılda iki yüz on dört milyon lira tutarında ikramiye dikkatsizlik veya unutkanlık sebebiyle sahiplerince alınmadı. Milli Piyango'nun yılbaşı özel çekilişinde çeyrek biletlerine elli milyon liralık büyük ikramiye isabet eden talihlilerden ikisinin çeklerini halen almaması da unutulan ikramiyeleri tekrar gündeme getirdi.
Şans oyunlarına para yatıranların biletlere ya da oyun kuponlarına dikkatli bakmaması veya ikramiyeyi az bulup tahsil etmemesi her yıl milyonlarca lira tutarında ikramiyenin bu oyunları düzenleyen kuruluşlara kalmasına yol açıyor. Milli Piyango İdaresi verilerinden yapılan hesaplamaya göre vatandaşın Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nden geçen yıl tahsil etmediği ikramiye tutarı kırk sekiz milyon üç yüz seksen üç bin altı yüz kırk altı lira olarak belirlendi. Bunun on beş virgül beş milyon lirasını sayısal loto, on bir virgül dokuz milyon lirasını Süper Loto, yedi virgül iki milyon lirasını on numara, altı virgül dokuz milyon lirasını şans topu, altı virgül sekiz milyon lirasını da piyango biletleri ikramiyeleri oluşturdu.
Yapılan açıklamaya göre bu haftaki çekiliş.
Son beş yıllık verilere göre ise şans oyunlarında en fazla dalgınlık piyango biletlerinde yaşanıyor. Talih kuşunda her yüz liralık ikramiyenin yaklaşık yedi lirası alınmayarak idareye bırakılıyor. Umudunu piyango biletlerine bağlayanlar son beş yılda toplam seksen iki milyon liralık ikramiyeyi almadı. Sayısal loto, piyangodan sonra vatandaşın en fazla dikkatsiz davrandığı şans oyunu oldu. beş yıllık süreçte sayısal lotoda ikramiye kazananlar elli üç virgül sekiz milyon lirayı idarenin kasasına bıraktı. Söz konusu dönemde dikkatsizlik ve ihmal sonucu tahsil edilmeyen ikramiye tutarı Süper Loto'da otuz iki virgül altı milyon lira, on numarada yirmi üç virgül iki milyon lira, şans topunda yirmi iki virgül beş milyon lira olarak kayıtlara geçti. Böylece şans oyunlarında son beş yılda toplam iki yüz on dört virgül bir milyon lira tutarında ikramiyenin dikkatsizlik veya unutkanlık nedeniyle sahiplerince alınmadığı belirlendi. Milli Piyango biletlerinde ikramiyelerin alınması için talihlilere bir yıllık süre tanınıyor. Bir yıl içinde tahsil edilmeyen ikramiyeler zaman aşımına bağlı olarak ilgili idarelere gelir kaydediliyor.
Yolsuzluk suçlamasıyla kırmızı bültenle aranan Yunan bankacı Angelos Filipidis İstanbul'da yakalandı. Filipidis geçen yıl kapatılan Devlet Bankası'nı dört yüz milyon euro hortumlamakla suçlanıyor.
Yunanistan'da devleti dört yüz milyon zarara uğratmaktan aranan bankacı Angelos Filipidis'i İstanbul'da cep telefonu ele verdi. Yunanistan'da devlete bağlı Hellenic Post Bank'ın eski genel müdürü Angelos Filipidis, karşılıksız kredi vermek ve bu kredilerden maddi çıkar sağlamakla suçlanıyor. Atina Savcılığı, Yunan devletini dört yüz milyon euro zarara uğrattığı gerekçesiyle Filipidis için yakalama kararı çıkartmıştı. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan Yunan bankacı Filipidis, Yunan makamlarından gelen bilgilerle Beyoğlu'nda bir otelde yakalandı. Yunan bankacının önümüzdeki günlerde Yunanistan'a iade edilmesi bekleniyor.
Dünya ticaret tarihinin dış ticaret rekorunu dört nokta bir trilyon dolarla komünist rejim tarafından yönetilen Çin kırdı. Amerika'da on iki aylık ticaret rakamları henüz açıklanmadı ancak on bir aylık rakamlara göre ticaret hacmi üç buçuk trilyon dolar seviyesinde ve elde ettiği dört trilyonluk hacimle Çin bu rakamla iki bin on üç yılında Amerika'yı geçerek dünya ticaretinin en büyüğü konumuna oturdu.
Çin'de yayımlanan dış ticaret rakamlarında trilyon dolarlık büyüklükler dikkat çekti. Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün iki bin on üç yılı verilerine göre dış ticaret hacmi yıllık bazda yüzde yedi virgül altı büyümeyle dört nokta on altı trilyon dolara ulaştı. İhracat yüzde yedi virgül artışla iki nokta yirmi bir trilyon dolara yükseldi. İthalat ise yüzde yedi virgül üç büyümeyle bir nokta doksan beş trilyon dolar olarak kaydedildi. İthalatta genişleme beklentilerin altında kalınca dış ticaret fazlası yüzde on iki virgül sekiz artarak iki yüz elli dokuz virgül yedi milyar dolara vardı. Çin'in en büyük ticaret ortakları arasında Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ilk iki sırada yer aldı. Bu bölgelerle sırasıyla beş yüz elli dokuz ve beş yüz yirmi bir milyar dolarlık dış ticaret gerçekleştiren Çin'in üçüncü büyük ticaret ortağı Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği oldu. Japonya ile yükselen tansiyon nedeniyle bu ülkeyle dış ticaret hacminde yüzde beş virgül bir daralma dikkat çekti. Dünyanın en büyük dış ticaret ülkesi olan Çin'in iki trilyon dolarlık ithalatında Türkiye'nin payı son derece az. iki bin on iki yılında Çin'e ihracatı üç milyar doların altında kalan Türkiye'nin bu yılki performansının üç virgül beş milyar dolar düzeyinde gerçekleştiği tahmin ediliyor. Bu miktarın büyük çoğunluğunu metal ve maden sektörü oluşturuyor. Öte yandan Çin'in Türkiye'ye ihracatının geçen yıl yirmi üç milyar dolara yaklaştığı tahmin ediliyor.
Evet, sıradaki haberimiz Hindistan'dan büyük bir girişimcilik hikayesini getiriyoruz şimdi ekranlarınıza. Hem de küçük yaştaki çocuklardan. Hindistan'da sokaklarda yaşayan çocuklar banka kurdu. Sokak çocukları böylelikle kendi kazandıkları paraları hem başkalarına kaptırmıyor hem de biriktirip getiri elde etme imkanı bulabiliyor.
Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de dokuz on sekiz yaş arası bir grup sokak çocuğu tarafından bir banka kuruldu. Bankanın müdürü de on üç yaşında bir çocuk, Sonu. Sonu çaycılık yaparken evden kaçmış. Bu banka projesiyle birlikte şimdi hem okula gidiyor hem de banka müdürlüğü yapıyor. Çocuk Kalkınma Bankası, Butterflies adlı çocuk hakları örgütünün desteğiyle kuruldu. Çocuklar hesaplarına bir pound yani iki buçuk lira gibi küçük meblağlarda para yatırabiliyor. Aldıkları faiz oranı ise yüzde üç buçuğu buluyor. Bankanın ana ilkesi kuralları koyup kararları verenin çocuklar olması. Ancak lojistik konularda zaman zaman yetişkinlerden destek alıyorlar.
Butterflies örgütünün program koordinatörü, sokak çocukları bize gelip paralarını kaybettiklerinden şikayet ediyordu. Ya da paralarını çarçur ediyorlardı. Dolayısıyla biz de örgüt olarak sokak çocukları için bir banka kurma projesini geliştirdik diyor. Bankanın düzenli müşterilerinden on dört yaşındaki Şeru ise kazandığı tüm parayı hesabına yatırıyor. Epey para biriktirmiş. Büyüyünce fotoğrafçı olmak istiyor. Hayali ise bir gün fotoğraf makinesi almak. Sokak çocukları bankaya yatırdıkları parayı yemek ya da giysi gibi şeyler almaları gerektiğinde istedikleri zaman çekebiliyor. Ayrıca banka haftanın her günü açık.
Evet, paranın nabzı devam ediyor. Bugünkü ilk konuğumuz sağlık sektöründen olacak. Acıbadem Mobil Sağlık Genel Müdürü Doktor Özgür Turgay bizlerle. Sayın Turgay, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
İyi yayınlar size de, sağ olun. Ee, akıllı şehir uygulaması benim çok dikkatimi çekiyor. Son zamanlarda bu konuda oldukça büyük bir ilerleme kaydedildi Türkiye'de de. İsterseniz ilk başta izleyicilerimiz için akıllı şehir nedir? Bir şehri akıllı yapan nelerdir? Bunlardan başlayalım.
Ee, biliyorsunuz son dönemde artık dünyada bütün iş yapış şekilleri değişti. Bankacılık, alışveriş, finans. Ee, sağlık da tabii bu şeyden, e, değişimden destek alıyor. Akıllı şehir dendiğimizde aslında enerjisiyle, ulaşımıyla, sağlığıyla e, bizi daha olay olmadan uyaran, olay olmasını engelleyen ve bize mutlu, keyifli, sağlıklı bir e, hayat yaşatma iddiasında olan bir şehir konuşuyoruz. Sağlık tarafı içinde esas olan şu, e, biliyorsunuz özellikle dünyada üç büyük trend e, göze çarpıyor. Bunlardan bir tanesi yaşlanma. Yani nüfus korkunç bir hızla yaşlanıyor. Diğeri kronik hastalıklar. Her geçen gün yaşlanmaya bağlı. Türkiye'de yirmi milyon tansiyon, on dört milyon diyabet hastası var. Ee, üçüncüsü de şehirleşme. Yani eskisi gibi artık değiliz. Nüfusun şehirlerde yaşam oranı giderek artıyor. Dolayısıyla biz bildiğimiz şekilde sağlığı yönetmeye çalışırsak bu sağlık harcamalarının altından kalkamayacağız. Ee, bu bir kesin, artık bilinen bir gerçek. Dolayısıyla şehirleri akıllandırarak ve en önemlisi sağlığı da akıllandırarak aslında insanlar daha hastalanmadan çare bulmayı hedefle, hedefleyen bir proje.
Bu önemli bir nokta ama ona gelmeden önce dediniz ya, kronik hastalıklarda da bir artış söz konusu aslında. Ee, bunun sebebi sizce artık insan hayatının uzaması mıdır? Yoksa e, insan hayatının uzaması ve yaşlı nüfusun fazlalaşması mı? Yoksa artık yediklerimizden, içtiklerimizden ve havanın kirliliğinden dolayı bazı kronik hastalıkların daha fazla görülmesi mi sizce?
Yani hani bu soru üstüne beş saatlik program <laughs> yapılabilir ama hani çok kısa cevap vermem gerekirse bir kere nüfus yaşlanıyor. Hem de korkunç bir hızla. Türkiye'de son on yılda ortalama yaşam süresi sekiz yıl arttı. Dolayısıyla biz eskiden elli beş altmışta emekli olup elli beşte emekli olup hani altmışta ölürken, dolayısıyla hani hiç kronik hastalık sıkıntısı yaşamazken şimdi artık elli beş altmışta emekli oluyoruz. Türkiye'de kadınlarda yetmiş yedi nokta dokuz, E, bu yıl açıklanacak verilerde sekseni geçeceği düşünülüyor. Avrupa'da doksan. Bugün kırk yaşının altında olan birisinin yüz yaşını artık rahatlıkla göreceği, hani eskiden haber yapılırdı yüz yaşını geçti diye, böyle milyonlarca insan olacak. Aslında temel sebebi bu. Diğer sebebi ise aslında çevresel etkenler. Yani biz kendimize dikkat etmiyoruz. Doğru, doğru beslenmiyoruz. Doğru yaşamıyoruz. Birazcık da şeyden dolayı. Aslında mobil sağlık da tam aslında bu noktada devreye giriyor.
Peki nedir mobil sağlık?
Aslında mobil sağlık çok basit anlatımıyla sağlığın taşınabilir hali. Biz az önce sohbetin başında söylemiştim. Bütün iş yapış şekilleri değişti. Artık şubelere gitmiyoruz. Alışverişimizi internetten yapıyoruz.
Her şey cep telefonlarına ve bilgisayarlara sığmış durumda.
Cep telefonu. Aynen. Ama sağlıkta biz iki bin yıldır yaptığımız şekilde yapıyoruz. Yani iki bin yıl önce ne oluyordu? Hastalanıp büyücüye gidiyordunuz. O size bir büyü ilacı veriyordu, ot veriyordu. Şimdi doktora gidiyorsunuz. O size bir ilaç veriyor ve hani iyileştiniz mi, öldünüz mü aslında şey yapılamıyor. Mobil sağlık aslında insanların kendi sağlıklarını takip etmesine ve daha önemlisi uzaktan sağlıkçıların, doktorların sağlık bakımına izin verdiği bir koruyucu sağlık uygulamaları bütünü diyebiliriz.
Uzaktan nasıl oluyor peki? Bu sistemin işleyişi nasıl uzaktan?
Çok çok basit. Bizim bir projemiz var mesela, ondan bahsedeyim. Biz evinize bir tansiyon aleti ve kan şekeri cihazı yerleştiriyoruz. Tansiyonunuzu ölçtüğünüz anda otomatik olarak üç G üstünden bu veri bizim çağrı merkezindeki doktorun önüne geliyor. Böylelikle gün gün, saat saat tansiyonunuz ne olmuş? Eğer çok yüksekse hemen sizi birisi arıyor. Çok daha yüksekse evinize bir ambulans gönderiliyor. Ve eskiden küçük küçük kağıtlara yazılırdı biliyorsunuz şeyler.
Not alınırdı.
Not alınırdı ve onlar kaybedilirdi. Şimdi doktorunuz gün gün saat saat primer doktorunuz gittiğinizde görebiliyor. Özellikle bu kişiselleşmiş sağlık dediğimiz uygulama için çok önemli. Ne demek istiyorum kişiselleşmiş derken? Biz ne yapıyoruz aslında? Size bir antibiyotik veriyoruz. yüz kişisinde doksanında işe yaramış bir şeyi veriyoruz. Ama belki siz o yüzde onun içindesiniz. Yani boy kiloya bakıp veriyoruz. Oysa ki belki sizin genetik şeyiniz o ilaca karşı uyumlu değil. Dolayısıyla aslında önümüzdeki dönemde bu kişiselleşmiş sağlıkla sadece size özel tedaviler uygulanacak. Böylelikle de aslında tansiyon gibi, kan şekeri, şeker hastalığı gibi, obezite gibi birçok nedeni ortadan kaldıracağız. Şu an aslında dünyanın önünde bulunduğu en önemli şey bu. Çok basit uygulamalar var. yüz binin üzerinde uygulama var. Bu uygulamalar ne yapıyor? Mesela çok basit. Yürüyüşünüzü takip ediyor. Kullanıyorsunuzdur belki. Nike, e, isim vermeyeyim. Runner uygulamaları var. Koşuyorsunuz. Aa, bu kadar koştum, bu kadar yürüdüm. Diyet uygulamaları var. Bizim de mesela e, diyet uygulamamız var. E, ne yedim, ne harcadım. Hemen diyetisyeniniz müdahale ediyor. O gün diyetinizi aç. Yani böylelikle hani bir hafta bekleyeyim, diyetisyene gideyim, tartılayımdan ziyade mesela akıllı şehirler için geliştirdiğimiz bir proje var. Tartı. Tartıldığınız anda kilonuz diyetisyeninize gidiyor. Otomatikman.
Anında gidiyor.
Anında ve o anında size geri dönüyor. Ee, herhalde dün biraz abarttık falan diye. Böylelikle ne yapıyoruz aslında? Bizim self-service sağlık dediğimiz insanların kendi sağlığını takip edebilecekleri bir onlara dünya yaratıyoruz. Şu an sadece e, uygulama mağazalarında yüz binin üzerinde sağlık uygulaması var.
e, insanların hizmetine sunulmuş.
Peki kullanıcı sayısı ne kadar? yüz binin üzerinde uygulama var dediniz. Türkiye'de bunun kullanımı yaygınlaştı mı yoksa sadece e, büyük şehirlerde mi daha çok kullanılmakta?
E, şimdi şöyle kabul etmek lazım. O da şu. E, Türkiye'de tabii çok yeni bir pazar. Biz iki bin dokuzda kurduk Acıbadem Mobil Sağlığı. E, fakat şu an elli bir bin bireysel, dört yüz bin kurumsal üyemiz var.
dört yüz bin kurumsal üye.
E, fakat e, hala daha ulaşmamız gereken, hani az önce rakamları söyledim. Türkiye'de yirmi milyon hipertansiyonlu, on milyonun üzerinde diyabetli var. Yavaş yavaş geliyor. Bu, e, bu yavaş fikirlerden bir tanesi. Benim çok sevdiğim sözlerden birisi. E, yavaş fikir nedir? Hayatınızı hemen etki etmiyor. Yani biz cerrah değiliz. Hemen ameliyat edelim, o kitleyi çıkaralım. Siz böyle yaparak aslında önümüzdeki yirmi yılı satın alıyorsunuz. Bireysel emeklilik yaptırmak gibi bir şey bu. Yani yirmi yıl sonra için bir çaba harcıyorsunuz. O yüzden tabii ki Türkiye'de çok yavaş ilerliyor. Ama Avrupa ve Amerika'ya baktığımızda şu an sadece bu yıl elli milyar doların üzerinde Avrupa Birliği bölgesinde mobil sağlığa yatırım yapılıyor. Çünkü orada devlet sağlık harcamalarından korkunç derecede şey olmuş durumda. Birçok sağlık e, finansmanı yapısı çöktü İngiltere'de, Almanya'da. Artık e, buradaki çözümün mobil sağlık olduğu çok aşikar ortaya çıktı. Türkiye'de tabii biz henüz orada mıyız? Değiliz. Ama şunu söyleyebilirim. Türkiye'deki mobil sağlık uygulamalarımız şu an dünyada ödüller alıyor. Biz geçen yıl Frost and Sullivan'ın yirmi altı Avrupa Birliği ülkesi içinde yaptığı bir ankette en hızlı büyüyen ve en yaratıcı e, mobil sağlık şirketi seçildik.
E, o zaman dünya ile kıyasladığımızda aslında, hatta Avrupa ile kıyasladığımızda e, önlerde yer alıyor diyebilir miyiz Türkiye?
Ee, yani iddialı olacak ama ben bir dönem şey tartışmaları varken konferanslarda hep söylerdim. Hani Türkiye'den Steve Jobs çıkar mı tartışmaları. Türkiye'den Steve Jobs çıkar mı çıkmaz mı bilmem ama açıkçası şunu söyleyebilirim. Mobil sağlıkta Türkiye tüm dünyaya bir model önerisi sunabilir. Çünkü e, kamunun da bu konuda yüzlerce evde bakım şirketiyle, e, evde bakım kamunun eliyle yürütülen evde bakımı, belediyelerimizle, bizim birçok belediye projemiz var. Kamu da bu yöne aslında çok şey. E, tabii bunun önemli bir etkisi de Türkiye'de bireyselleşme çok hızlı ilerledi. Yani Avrupa'nın elli yılda yaşadığı süreci biz on yılda yaşadık. Şimdi benim annem Gaziantep'te, bir abim Antalya'da, ben buradayım. Hani artık eskisi gibi çekirdek aile hep beraber e, yaşamıyoruz.
Yaşamıyor.
Dolayısıyla e, ne yapacak anne babamız yaşlı orada? Hani onu kendi haline mi bırakacağız? İşte mesela e, Amerika'dan bir üyemiz var. Bizim sistemle annesini her gün takip ediyor.
Bu o zaman aile fertlerine hediye edilip sonuçta bir arada yaşanmadığı durumda onların sağlık kontrollerinde yapılmasını sağlayabilecek bu uygulama.
Tabii tabii yılbaşında zaten beş yüzün üzerinde e, insan sadece anne babası için bunu aldı. Çünkü babası tansiyonunu ölçmüyor, ölçse de kaybediyor. E ne oluyor? Ayda bir beyin işte atağa geçiriyor, baş ağrısı atağa geçiriyor, e, böbreğini kaybediyor. Ona ulaşmasın diye mesela birçok şeyimiz Türkiye'de, İstanbul'da yaşayan e, Aile fertleri alıp babasına, annesine hediye ediyor.
Büyüklere hediye ediyor bunu. Peki check-up için de bir e, uygulaması var mı bunun?
Aynen.
Check-up günlerini ya da zamanlarını hatırlatan, periyodik bakımların yapılması gerektiği.
Ee, aslında Aslında bütün bu sistemlerin üstünde, teknolojik sistemlerin üzerinde bizim kronik hastalık bakımı dediğimiz bir uygulama var. Yani sizi düzenli takip eden bir sağlık meleğiniz ve bir doktorunuz var. O size aslında mesela check-up'a gidiyorsunuz, kolesterolünüz yüksek. E tamam hani diyet yap diyorlar. Sonra yaptınız mı, yapmadınız mı? Burada esas konu, dikkat edin, hiç ilaç konuşmuyoruz. Burada esas konu davranış değişikliği. Yani bizim o insanın yaşam biçimini değiştirmemiz lazım. O yüzden doktorlarımız düzenli arıyor. Yürüyüş yaptınız mı? İşte kırmızı eti azalttınız mı? Ne oluyor? Otomatikman aslında hani diyetisyene gider gibi aslında davranışınız değişmeye başlıyor. Check-up zamanı geldiğinde hatırlatıyor. Mesela özellikle şeker hastalığında göz kontrolünün, bakın çok basit, basit bir göz kontrolünün düzenli yapılmaması yüzünden binlerce insan gözünü kaybediyor. Ayağını kaybediyor. Bunun içinde hani çok büyük e, şeyler de var. E, sanatçılarımız da var. Aslında çok basit. Ayak bakımı yılda bir kere yaptıracaksınız. Bir kere gözünüze baktıracaksınız. Bir kere de böbreklerinize. Bunu yapmadığı için, çünkü böyle bir sistem olmadığı için şey, bizim üyelerimiz genelde bu sistemden yararlanıyorlar.
Sayın Turgay, devam edeceğiz keyifli sohbetimize. Şimdi kısa bir reklam arası ve tekrar Paranın Nabzı devam edecek.